Herkese merhaba. Size bugün Türkiye'nin konuştuğu o kazayla ilgili çok önemli bir gelişmeden daha bahsedeceğim. O gelişme, kaza yapan T C'nin babası savcılığın daveti üzerine ifade vermek için bugün Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'na gitti ve baba Bülent Cihantimur yaklaşık iki buçuk saat süren bir ifade maratonunun ardından savcılığın yurt dışına çıkış talebinin dışında adli kontrole serbest bırakılması talebiyle serbest bırakıldı. Şimdi size o ifadenin ayrıntılarını anlatacağım. Baba Cihantimur bakalım o kazayla ilgili neler biliyordu? Savcılık sorgusunda ifadesinde neler anlattı? Ee, onları an be an bütün gelişmeleri ifade metnine göre size okuyacağım, anlatacağım. İsterseniz ifade metnine geçeyim. Bülent Cihantimur savcıya vermiş olduğu ifadesinde kendisini tanıtıyor. Bana anlatmış olduğunuz olayı anladım. Ben Çapa Tıp Fakültesi mezunuyum ve hekimlik yapmaktayım. Tıp merkezim vardır. Eylem Tok isimli şahıs benim eski eşimdir. iki bin on bir yılında kendisiyle boşandık. Evliliğimiz süresince Bursa'da yaşamaktayız. Boşandıktan sonra ben İstanbul'a taşındım. Belirli bir sürede Eylem oğlumuz Timur'la İstanbul'a taşındı. Benim babam ve oğlumla çok yakın ilişkim vardır. Ben oğlumla ilgilenmek için hayatıma kimseyi almadım. Hatta hafta sonları bile kolay kolay ameliyat kabul etmem. Velayeti annesinde olmasına rağmen okul ücretini de ben öderim. Hatta kendisine bir şoför ve araç tahsis ettim. Annesiyle ikamet ettikleri evde benim üzerime kayıtlıdır. Ee, ben günlük olarak Timur ve şoförü Adem ile diyalog kurarım. Her sabah onlarla konuşurum. Eylem ile de oğlumuzla ilgili bir durum olduğunda konuşurum. Aynı zamanda tıp merkezimizin sanata destek için yürüttüğümüz faaliyetleri vardır. üç dört kere bu faaliyetler kapsamında sergi düzenledik. En sonuncusunda Eylem sanatla ilgilendiği için iştirak etti. Olaydan birkaç gün önce bu sergiyi yaptık. Orada onun iki tane eseri satıldı. Satın alan kişi de benim komşumdur. Ayşe Ceren Saltoğlu benim çalışanımdır. Maaşını şirketten almaktadır. Eylemle aralarında herhangi bir patronluk ilişkisi yoktur. Şimdi burada hemen bir araya girmem gerekiyor. Ayşe Ceren Saltoğlu ise ifadesinde her ikisinin de patronu olduğunu söylemişti. Daha önceki videolarımda göreceksiniz, Ayşe Ceren Saltoğlu'nun ifadesini vermiştim. Ancak Ayşe Ceren Saltoğlu ifadesinde sanki her ikisinin de patronu olduğunu belirtiyordu diyerek ifadeye devam ediyorum. Bülent Cihantimur'un vermiş olduğu. Sadece bu sanat faaliyetleri nedeniyle diyalog kurmuşlardır. Ayrıca kendi tahsis ettikleri ilişkileri benim dışımdadır. Dışarıda görüşüyorlarmış, ben bundan haberdar değilim.
Bu iki tane eseri teslim etmesi için Ayşe Ceren'i uyardım. Satın alan kişi parasını ödedi, bir an önce bunları verelim dedi. O da bana bunun bu şekilde olmayacağını, bazı işlemlerin olması gerektiğini söyledi. Ben de konuyu uzatmadan hızlıca bu işi hallet dedim. Ancak Ayşe'ye git, Eylem'in evine, bu işi onun evine giderek hallet gibi laflar etmedim. Zaten Eylem'in evine de kendi aracıyla gitmiş. Ben olayı öğrendiğimde Ayşe Ceren'i Eylem'in evinde gördüğümde şaşırdım. Ben kendisine Eylem de senin patronundur gibi laflar söylemedim. Olayın olduğu cumartesi normalde ameliyat yapmama rağmen bir ameliyat ayarlanmıştı. Bu ameliyatı yaptım. Bu ameliyat uzun sürmüştü. Sonra babamla konuştum ve yorgunluktan uyuyakalmışım. Saat sıfır sıfır otuz sıralarında Eylem beni aradı. Hemen gel, Timur kaza yapmış dedi. Ben de normalde araç kullanmam. O yüzden de taksi çağırdım. Yolda da Adem'i aradım. O da bana yoldayım dedi. E, Eylem'le Timur'un yaşadığı eve gittiğimde Adem dışarıda bekliyordu. Ayşe Ceren de avludaydı. Eve girdiğimde Timur şok halinde gördüm. Yine burada bir parantez açmam gerekecek. Ayşe Ceren Saltoğlu'nun vermiş olduğu ifadesinde ise o esnada evde olduğunu ve evden dışarı çıkarması için de Bülent Cihantimur'un talimatıyla dışarı çıktığını söylüyordu. Yani bahçede olmasının sebebini ilk başta evde olduğunu ve Bülent Cihantimur söylediği için dışarı çıktığını söylüyordu. Eve girdiğimde Timur şok halinde gördüm. Donmuş bir haldeydi. Eylem ise panik haldeydi. Birileriyle konuşuyordu. Ben Eylem'e çocuğu bana ver, bir hastaneye götüreyim. Belki kafasını çarpmıştır, ona göre bakalım dedim. Kabul etti. Timur'un sürekli kullandığı bir sırt çantası vardır. Evin önünde dışarıda bir tane elektrikli aracım vardı. Timur'la birlikte araca bindik. Ayşe Ceren'in ifadesinde belirttiği şekilde ben bavul görmedim. Bavulun da nasıl konduğunu bilmiyorum. Eve ait kamera görüntüleri varsa bunların incelenmesini, evdeki görüntülerin incelenmesine rızam vardır. Zaten olaya ilişkin görüntü varsa benim o bavulu görmediğim ve bagaja koymadığım anlaşılacaktır. Ben Timur'la benim aracımda, Ayşe Ceren de Eylem'le birlikte yola çıktık. Kliniğe gitmek üzere anlaştık. Ben de yolda Timur'a olayı anlattırmaya başlamıştım. Yaralı var mı? Ambulanslar arandı mı dedim. Kendisi bana bir iki kişinin kafasında kan vardı. Ancak bir kişi yerde yatıyordu. Kazadan sonra da bir sürü insan olay yerine geldi. Ben yarım saat olay yerinde kaldım dedi. Başkaca bir şey anlatmadan aracın şarjının biteceğini anladım. Ben zaten Timur'u Eylem'in olay yerinden gelip aldığını sonradan öğrendim. Şarjımın biteceğini anladığımdan arkadaki araçlardan birini aradım. Ancak Ayşe'yi mi aradım, Eylem'i mi aradım bilemiyorum. Bir iki kere durur gibi yapıp durmaktan vazgeçtiler. En sonunda durdular. Ben Adem'i gelip beni alması için aradım. Timur'a da korkma dedim ve ona diğer araca yolladım. Sonra Ayşe'ye gelip benim aracım arkasında Timur'un valizi olduğunu söyledi ve ben hatta bagajı açmaya beceremediğim için Ayşe gelip bagajı açtı ve valizi aldı. Benim tanıdığım çalışanım Ayşe Ceren havalimanına gidileceğini bilseydi beni bu konuda uyarırdı. Çünkü kısa sürede olsa eylem olmadan Ayşe ile yan yana geldik. Bana hocam eylem çocuğu kaçıracak derdi. Hiç öyle bir şey demedi. Ee, arkadaki araçla birlikte burada durabileceğim yer Mecidiyeköy dönüşünün biraz ilerisidir. Arkadaki araçla birlikte burada durabildik. Ee, benim kesinlikle havalimanına gitmek gibi bir bilgim ve niyetim yoktu. Zaten şoförüm bana e, ben beş dakika yanınızdayım dedi. Şoförümü beklerdim. Zaten on dakika sonra havalimanına varmış olurduk. Hatta kliniğe dönüş süremiz yirmi dakika sürdü. Havalimanı oradan daha kısa bir mesafeydi. Ben sonrasında Adem ile kliniğe döndüm. Benim iş yerim, evim bitişiktir. Adem kliniğe bakmaya gitti. Ben de eve çıktım. İkimiz de eylemleri bulamadık. Bulamayınca Eylem ve Ayşe'yi aradım. Eylem telefonu açmadı. Ayşe'ye ulaştığımda da hocam onlar yurt dışına gitti. Hatta hatırladığım kadarıyla Eylem Ayşe'nin telefonunu almış. Ben en son Eylem'le Mısır'dayken konuştum. Geri dönmesi noktasında ikna ettim. İkna olmuştu. Ancak sonrasında kendisi çevresinden ve medyada gördüğü bilgilerden dolayı bu olayı kendi açımdan yavaşlattığımı düşünerek benimle irtibatı kesti. Ben de sonra kendisine ulaşamadım. Timur'la da temas kuramıyorum. Çünkü annesinin yanında. Ama oğlumla en son irtibat kurduğumda Türkiye'ye dönmek istediğini bana ısrarla söylemiştir. Ben üzerime atılı suçlamayı kabul etmiyorum. Her türlü kamera görüntüsü vesaire incelenmesine rızam vardır. Ben her türlü yardıma hazırım. Oğlumun da dönmesini istiyorum. Ben oğlumla sık sık irtibat kuran bir insanım. Bu durum beni de çok üzmüştür. Psikolojim bozuldu. Ben vefat eden kişinin ailesiyle taziyeye gittim. Orada bize ilk neden irtibat kurmadığımıza dair sitem edildi. Hatta taziyeye kalabalık bir grup gittik. Ben kendisine neden gelmediğimizi anlattım. Acılarını paylaştım. Her türlü yardıma hazır olduğumu ilettim. Babasıyla birbirimize telefonlarımızı verdik. Taziye esnasında Süleyman isimli biriyle irtibat kurabileceğimizi söylediler. Numarasını aldık. Sonrasında ne kadar acılarını paylaşmak ve destek olmak için irtibat kurmaya çalışsak da kendilerinin tavırları değişmişti. Bizimle görüşmek istemediler. Burada hemen belirtmem gerekiyor. Oğuz Murat Acı'nın ailesi de tek bir şart koymuş, koşmuşlardı ortaya. Yurt dışına kaçan anne ve çocuk Türkiye'ye gelmeden bir irtibat kurmayacaklarını ısrarla dile getirmişlerdi. Aslında burada irtibat kurmamalarının, telefonların çıkmamalarının temelinde de acılı babanın söylemi vardı. Acılı baba çünkü doğal olarak adalet yerini bulsun diye oğlunun kanı bu anlamda bu şekilde yerde kalmasın, adalet yerini bulsun diye hem on on yedi yaşındaki T C'nin Türkiye'ye dönmesini hem de Eylem Tok'un adalet önünde hesap vermesini istediğini de belirtelim. Ben bu durumdan dolayı çok kötü durumdayım. Oğlumu göremiyorum. Oğlumun dönmesini çok istiyorum. Benim Eylem'in Timur'u yurt dışına götürmesi olayında en ufak bir iştirakım yoktur. Olaydan sonra da kaçmaya çalışmadım. Benim bütün yaşantım buradadır. Halen de işimin başındayım, çalışmaktayım. Oğlumun gelmesi için de ne gerekiyorsa yaparım. Ancak oğlumla da Eylem'le de ben de irtibat kuramıyorum. Benim Timur'u yurt dışına kaçırmak, kaçmasına yardım etmek, kaza esnasında ve sonrasında delilleri gizlemek, saklamak ve yok etmek gibi hiçbir eylemim olmadı. Bu konuda da hiçbir kimseyi yönlendirmedim, hiçbir şeyi organize etmedim. Söyleyeceklerim bundan ibarettir. Ben oğlumu tanıyorum. Kendisi dönmek istiyor. Annesiyle döneceklerine ve adalete teslim olacaklarına inanıyorum dedi. Bu Bülent Cihantimur'un savcıya vermiş olduğu ifadesi. Bu ifadeden sonra mahkemeye sevk edildi. Ama mahkeme sadece e, adli kontrol talebiyle, yani belirli günlerde karakola giderek imza vermesi karşılığında serbest kaldı ve böylece uzun bir zamandır ifadesi alınmadı denilen Bülent Cihantimur'un da böylece ifadesi alınmış oldu. Bugün sizlere farklı bir yerden yayın yaptım. Bir iftar için e, bir yere gelmiş durumdayım ve o yüzden ambiyans olarak da farklı bir mekandayım. Umarım bu videomu da, bu bilgileri de, e, anlattığım bilgileri de sizler için uygun bulursunuz diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.